Merhaba arkadaşlar, yeni bir War Thunder bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün normalden daha farklı bir şey yapacağız. Yeni bir seriye başlayacağız. Bu serimizde Gaijin'e sallama serisi olacak. Yani oyunu her zaman övecek değiliz. Biraz da gömeceğiz. Yani normalde aslında gördüğünüz gibi F-18 C Late videosu çekecektim bugün. Dedim ki hani sürekli tank olarak gitmeyelim. Arada uçakları da ekleyelim. Uçak da olsun ama şöyle bir sıkıntı var. Yani zaten hava gerçekçi savaşlarında oynama gibi artık bir imkanımız ya da şansımız kalmamış. Ben de yaklaşık bir 2-3 haftadır hava savaşlarına girmiyordum. Hakikaten yani şöyle bir şey oluyor. Oyuna başlıyorsunuz. 5 dakika uçuyorsunuz. Boş boş. Ondan sonra 2 dakika içinde ölüyorsunuz ya da öldürüyorsunuz ve oyun bitiyor. Artık bütün oyun bundan ibaret olmuş arkadaşlar. Şimdi gerçekçi savaşlarını ben de bıraktım. O yüzden F-18 C Late ile simülatör savaşlarına girdim. Yani bugün hem arkada fazla oyunu anlatmadan oynanış videosu gene dönecek. Biz de bu konuyu derinlemesine sizlerle değerlendirelim. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar fasulyenin faydalarına. Bugün işte videoyu çekeceğim. Dedim ki F-18 C Late ile bir oyunu çekeyim. Zaten uçağı da seviyorum. Setup'ı kurduktan sonra oyuna girdim. Bir oyun oynadım, iki oyun oynadım. Üçüncü oyunu da oynadım. Ya sürekli oyunlar kendini tekrarlıyor. Yani şöyle uçağa atlıyorsunuz gördüğünüz gibi. Sonra bu uçağı kaldırıyorsunuz. 3-5 dakika bomboş uçuyorsunuz. Ondan sonra belli bir yerde bütün 32 kişi buluşuyor ve birbirini vurup 10 saniye içinde, 15 saniye içinde bu oyun bitiyor. Yani yıllardır bu tarzda, bu aynı şekilde bu oyun stili sürekli bize dayatılıyor ve üstüne üstlük yani hiç mi yeni bir şey eklenmez? Ya sadece geliyorsunuz kara savaşları için Hava savunma araçları ekliyorsunuz. Bunlarla diyorsunuz ki uçakları vurun. Ya kardeşim tamam da zaten kara savaşlarına bir problem yok. Hava savaşlarına bir problem. Yani çok saçma artık. Gerçekten yani oynanılabilecek gibi değil. Bunu herkes de söylüyor. Her yere de yazıyorlar. Ama Gaijin tarafından, oyun tarafından hiçbir dönüş, hiçbir iyileştirme yok. Millet dedi ki kadrolar çok dolu. Yani 3-5 kişiyle, 2-3 kişiyle 5'e 5, 6'ya 6 şekilde oynayalım. Ya bak onu getireli belki 5-6 ay oluyor. Arkadaşlar ben daha doğru düzgün 5-6 kişiyle bir oyun oynamadım. Yani her gelen 16'ya 16, her gelen 16'ya 16. Yani oynayanlara da şaşıyorum. Artık hakikaten yani bu düzenden sıkılmadınız mı? Sürekli adam giriyorsun 16 kişiyle oynuyorsun. Sürekli giriyorsun 16 kişiyle oynuyorsun. Kardeşim ama bir yerden sonra da zaten 5 dakika oynamak için girmiyoruz ki biz bu oyunlara. Yani bu oyuna 5 dakika girip oynamanın da bize bir yararı, bir faydası olmuyor ki. Sıkıcı geçiyor çünkü. Sürekli bütün oyun kendi kendini tekrarlıyor. Kendi kendini tekrarlıyor. Yani hakikaten bugün bu videoyu yapacaktım. En son sinirlendim. Dedim ki başlarım gerçekçi savaşlarına. Ben dedim simülatör giriyorum. Ya simülatör bak şu izlediğiniz oyun ya da mod bundan 1000 katlı daha iyi. Bak en azından abi şu an 5-6 dakika belki oldu. Uçuyoruz hala. Kimse kimseyi vurmadı. Bak daha 2 tane füze attım. Ben birisini denk getirdim, vurdum. Daha hala güzel güzel oynayabiliyorsun. Ama gerçekçi savaşlarda böyle bir şey yok ki. Yani artık oyun çok saçma bir yere gidiyor. Siz de biliyorsunuz bir ara bu Steam üzerinden bütün oyunun puanlarına eksi verdilerdi. Ondan sonra bir şey yapacağız dediler, düzelteceğiz dediler. Ama bir sene sadece bu işi yaptılar. Hani böyle bir oyunu düzeltme yolu gibi bir şey uydurdular kendilerince. İşte onu yapacağız, ekonomisini düzelteceğiz oyunun, şunu yapacağız, bunu yapacağız diye. Onu yaptın. Abi hani gerisi nerede? Gerisini niye devamını getirmiyorsunuz? Sen bu yılda bir plan açıkla bize. Değil mi? Biz şunu yapacağız, bunu getireceğiz, bunu düzelteceğiz. Ya yeri geliyor insanlar bu oyuna binlerce lirasını harcıyor. Yani şimdi bir bakıyorsun indirime girmeyen uçaklar 2000 liradan başlıyor. Ha tabii normal yabancılara göre yine bizim şeyimiz uygun. Eskiden daha da uygundu. Ama şimdi Dediğim gibi 2000 liralara kadar dayandı. Böyle de olunca millet bu sefer ne premium alabiliyor ne bir şey alabiliyor. Ama sen hiçbir şekilde oyunu değiştirmiyorsun. Oyunda tonlarca bug'lar var. Tonlarca hatalar var. Ama gün geliyor ne oluyor? Hala aynı problemler devam ediyor. Her şeyden sonra, güncellemeden sonra oyunlar bozuluyor. Milletin bug'dan oynayamayacak duruma geliyor. Bir de zaten oyun modlarını da yaklaşık 5 dakikadır da oyun modu konuşuyoruz. Hava gerçekçi savaşlarını. Ama siz hiçbir şeyi böyle düzeltmezseniz, şey yapmazsanız yani insanlar da yakında bu ikinci bir aynı yorum olayına dönecek bu iş. Yani bilemiyorum arkadaşlar. Sizlerin düşünceleriniz, sizlerin bu konuyla ilgili görüşleriniz ne? Bunları da hani yorumlarda yazarsanız en azından bir şekilde orada da bir ortak paydada belki buluşabiliriz. Ama dediğim gibi artık gerçekçi savaşların, gerçekçi hava savaşlarının daha çok oynanabilecek bir şeyi kalmamış. Zaten bunu mesela Steam'de ben o tartışma yerine falan da yazıyorum. Oradaki kullanıcılar, adamlar artık diyor ki biz top tier oynamıyoruz diyor. Normal diyor, pervaneliğe döndük diyor. Pervaneliyle oynuyoruz. Öyle diyor, zamanımızı geçiriyoruz, şey yapıyoruz diyor. Ama sen hiç mi şey yapmazsın yani, top tier'i düzeltmezsin. Bir yeri şey yapıyorsun, bozuyorsun. Millet öbür tarafa geçiyor. 3 gün sonra da bu sefer yine orayı bozacaksın. Ondan sonra millet geri top tier'e geçecek. Böyle böyle sürekli hani kesin bir çözüm bulmadan hani bu iş nereye kadar böyle devam edecek? İnanın ben de bilmiyorum. Ama bak izliyorsunuz simülatör mesela oyunları mis gibi. Normalde mesela bu oyun 35 dakikalık bir kayıt. Ben mesela 35 dakikada işte böyle vurduğum vurulduğum yerleri kestim, biçtim. Ondan sonra üstüne de böyle şey ekliyorum, kamerayla görüntü ekliyorum. Bir video çıkıyor ama abi gerçekçi hava savaşlarında böyle bir şey yapmak imkansız. Oynayamıyorsun bile. Hani diyorsun ki ya bir şey videosu çekeyim. Hani kanalda çeşitlilik olsun. Videosun değişiklik olsun. Ama onun videosunu çekmek bile imkansız. Çünkü 16 vs 16, şimdi bu uçağı baz alırsak bu uçakta 12 tane AIM 120C füzesi var. Abi neredeyse diğer uçaklarda da çoğunda 10, 8, 12 füze var. Bu sefer böyle de olunca ne olmuş oluyor? Ya 100-200 tane havada birden füze olmuş oluyor. Biz manevra yapıp uçaktan mı füzeden mi kaçacağız? Yoksa dönüp uçağı mı vurup bir içerik mi ortaya çıkartacağız? Yani ben anlamadım bu işi. Gerçekten şu şeyden sonra da hatta kendi kendime de dedim belli bir süre, yani en azından bu şeyler düzelene kadar hava savaşları oynamayacağım. Öyle bir video yapıp da atmayacağım. Çünkü boş yere sinirleniyoruz, şey yapıyoruz. Yani ileride böyle bir canlı yayın durumlarımız olursa, şeylerimiz olursa arkadaşlar, o zaman canlı yayınlarda hava savaşlarından devam ederiz diye düşünüyorum. Lütfen bu konudaki görüşlerinizi siz de yorumlarda belirtin. Bir bakalım kim ne düşünüyormuş. Herkesi görelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.